Ama onun odasında görüştüm. Kız kardeşimizi verdi. Konuştum onunla. Dedim ki neden açılmak istiyorsun? Çevresi var, arkadaşları var. Peki açılacaksın. Sonra erkekler yanına gelecekler. Onlarla beraber dolaşacaksın belki. Üniversitede seni o kafeye çağıracaklar. O eğlence merkezine davet edecekler. Sonra mahalleden örtülü arkadaşların olacak. Onlar evlenecekler. Onlar anne olacaklar. Allah Teala onları ya bizzat nesepten ya da ümmetin çocuklarının annesi yapacak. Sonra yaşlanacaksın sen. Onlar da yaşlanacaklar. Peki arkadaşlarının etrafında torunları olacak ya da eğer çocukları yoksa onlar ümmetin kızlarına anne oldular, muallim oldularsa onlar gelecekler. Bunlar hocamız diyecek ya da annemiz, ninemiz diyecekler. Hizmet edecekler. Sen kırk yaşından, elli yaşından sonra güzelliğin gidince bırakacaklar seni. Evinde annen baban da ahirete gidecek. Artık kimseler bakmayacak sana. O halde ölüm bekleyeceksin. Şimdi seni o ekranlarda çağdaşlık diye propagandası yapılan ideolojiler mi yoksa Kur'an-ı Hakim mi koruyabilir? İslam'ın kızını Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mi muhafaza edebilir? Yoksa yarışma programı diyorlar, alıyorlar, götürüyorlar, adalara götürüyorlar. yirmi yaşında kız çocukları erkeklerle beraber. Hepinizde nefis var biliyorsunuz. Kameranın önü öyle, ya arkası nasıl? Geçen bir kardeşimiz dedi, oraya gelen kız çocuklarının annelerini davet ettiler. Baktım ki aralarında önemli bir bölümü baş kapalı. Başka bir kardeşim anlattı. Birkaç ay önce voleybol takımı, kız voleybol takımı, onların hallerini, üzerlerindeki kıyafetleri biliyorsunuz. Bir anne vitrinden hakeme ayakkabısını atıyor. Neden atıyor diye sordum. Anne kapalı, örtülü. Neden kızının takımı kazanamadı diye hakeme vitrinden ayakkabısını anlatıyor, atıyor. Ama orada bir voleybol takımı var. O annenin üzerinde pardüsü var, baş kapalı. elli yaşında, altmış yaşında. Sokaktakiler o anneye bakmayacaklar. on yedi yaşında kızını o vitrinde erkekler bizzat o haliyle izlemeye geliyor. Nereye gidiyoruz kardeşlerim? Onun için rivayette geliyor ki Kız çocukları dönecekler. Diyecekler ki la edhulun nar. Ateşe girmiyoruz. Babamı sokmadan, annemi sokmadan. Ben on yedi yaşında, on sekizinde, lisede, üniversitede o halde dolaşırken onlar bana müdahale etmediler. Bu yanlış demediler. Okulun puanına baktılar. Hangi okulun puanı daha yüksek? Yüzde bire girdiysen kızım sen oraya gideceksin. Bir veliye demiştim ki ne kadar aldı çocuğun işte puanı ne kadar? İlk işte yüz iki yüze girdi. O kadar yüksek puanı var. E onu kız İmam Hatip var proje birkaç sene önce oraya verirsin dedi. Güldü, tebessüm etti. Yani bu puanı alan bir çocuk oraya gider mi? Sonu ne olur? Akıbeti ne olur? Bu dünyanın sonu ahiret kardeşlerim. Sonu mahşer. Allah Teala sizden ebediyel ebed razı olsun ki bir yılda şu halde Kur'an-ı Kerim okuyabilen evlatlar buraya gönderdiniz. Ama burada en fazla teşekkürü o çocukları bir yılda bu hale getiren o öğretmenler hak ediyor. Şöyle bir fotoğraf beklemeyin. Evladınızı getiriyorsunuz, kızınızı getiriyorsunuz, her şeyi bura verecek olmaz. İnsan tabiatına aykırı. Burada hocalarım akşam altıya yediye kadar uğraşıyorlar. Hanım kardeşlerim, onlar saat üçte evlerine gitmek isterler. Ama yediye kadar sizlerin evladıyla uğraşıyor. Yani şöyle demeyeceksin. Neden dörtte beşte benim evladımı gönderiyorsun, göndermiyorsun? Falan okul geliyor, filan okul gelmiyor. Bunlar burada fazladan bir para almıyorlar. altıya yediye kadar sizin çocuklarınıza meşgul olduğundan dolayı bunu Allah rızası için yapıyorlar. O zaman eşleriniz onlara dua edecekler, teşekkür edecekler, elhamdülillah diyecekler. Bir yılda bu çocukları bu hale getirdiniz. Bu maharice onlar sahipler. Bu tasih